Taylar start hakem emrinde, start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. altı numaralı Kuloğlu koşudaki liderliği aldı. Yarım boy geride iç kulvarda dört numaralı S S Runner ikinciliğe girmeye çalışırken beş numaralı Golden Tower temposunu artırdı. İkinciliğe kadar girdi. Yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda sekiz numaralı Son of Peace üçüncülükte. Onun yarım boy gerisinde iç kulvarda dördüncülüğe on bir numaralı Adisa girerken bir boy kadar geride orta kulvarda iki numaralı Bo altı numaralı Kuloğlu koşun lideri, fark bir boy kadar. beş numaralı Golden Tower ikincilikteki yerini korurken sağrısında iç kulvarda üçüncülükte on bir numaralı Adisa, onun yarım boy gerisinde orta kulvarda iki numaralı Bogazon, onun yarım boy gerisinde dış kulvarda dokuz numaralı Son of Peace var, onun da bir buçuk boy kadar gerisinde. İçeride on iki numaralı Marvelous Girl, dışında on numaralı Starcat sırasıyla son sekiz yüz metreye girilmek üzere. altı numaralı Kuloğlu bir buçuk boy kadar liderliğini koruyor. beş numaralı Golden Tower takibini sürdürürken bir boy geride dışarıda dokuz numaralı Son of Peace, yarım boy gerisinde iç kulvarda iki numaralı Bogazon, daha sonra beşincilikte iç kulvarda on bir numaralı Adisa sırasıyla virajı iki boyluk farklı altı numaralı Kuloğlu önde döndü. Orta kulvardan beş numaralı Golden Tower temposunu artırıp fark azaltmaya çalışır. Dışarıdan iki numaralı Bogazon'un çabaları var. Son dört yüz metreye yaklaşırken altı numaralı Kuloğlu iki buçuk boy kadar önde iç kulvarda beş numaralı Golden Tower ikincilikte, dört numaralı S S Runner'ın dışarıdan da sekiz numaralı Rain Over Me'nin çabalarıyla son iki yüz metreye yaklaşılıyor. altı numaralı Kuloğlu üç boy kadar koşun lideri. Dışarıdan üç numaralı Blaze to Win çabaları var. Fark üç boy kadar. Kuloğlu önde, dışarıdan üç numaralı Blaze to Win geliyor içeride. altı numaralı Kuloğlu önde, dışarıdan üç numaralı Blaze to Win geliyor son hatayla. Çaldıran koşusunu kazanıyor. altı numaralı Kuloğlu ikinci oldu. sekiz numaralı Rain Over Me üçüncü. on üç numaralı Suzy Gold da koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Çaldıran koşusunu Sayın Levent Gelgin'in üç numaralı Blaze to Win isimli tayı Ahmet Çelik'le kazandı.